Bugün sokak röportajındaki konumuz Kahramanmaraşspor ne durumda? Büyükşehir Belediyesi yeni bir stat projesi var dedi. Kahramanmaraşspor'a neden sahip çıkılmıyor? Stadyumu olmayan bir takım ikinci lige çıkabilir mi? Nerede bu büyüklerimiz? Verilen sözler nereye gitti? Siz de kendi düşüncelerinizi videomuzun altında belirtebilirsiniz.
Durumu hiç iyi değil.
Neden?
Valla siyasiler olsun, zengin iş adamları olsun, hiçbiri sahip çıkmıyor duydum. Belediyenin en azından sahip çıkması lazım. Onu da herhalde çıkmıyor bu.
Büyükşehir Belediyesi yeni stat projesi var dedi. Sizce yapılır mı?
Ama bu stat, valla ben hiç inanmıyorum. İnşallah yapılır. Şehrimize güzel bir stadyum şart. İlçelere yapılıyor. Yani bizim Kahramanmaraş bir büyükşehir belediyesi bir stadın olmayışı, Maraşspor gibi bir takımın gidip dışarılarda Osmaniye gibi küçük şehirlerde oynaması ben şahsen gururuma yedirmiyorum. Bu da bizim Maraşlıların bir ayıbıdır. Ben öyle düşünüyorum.
Bu yıkılan Hanifi Mahçiçek Stadyumu'nun sağlam olduğu söylentisi var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yıktılar orayı. Yıkıldı orası. Yani daha güzel bir üstü kapalı bir stadyum olsa, yapılan bir stadyum olsa daha güzel olur. Yani 12 Şubat stadyumuna ne olmuştu? 12 Şubat daha güzeldi. Daha verimli bir statta Kahramanmaraşspor için. Yani benim diyeceklerim bunlar.
Yeni portatif stadyum yapılıyor. Bilginiz vardır. 20 milyon ödendiği söyleniliyor. Aralığın başında bitecek diyorlar. Sizce biter mi?
Vallahi inşallah biter. İnşallah biter. Yaparlarsa biter. Ama 12. ay zor.
Kahramanmaraşspor 2. lige çıkabilecek mi?
Temennimiz çıkmasından yana. İkinci lig değil, birinci lige çıksın. Süper lige çıksın. Yani bu büyükşehir belediye etrafımızdaki şehirlerde
Öncelikle destek olması lazım. Destek olmadığı sürece bir futbol hani her destek yok. İş adamına destek yoksa, halkta destek olmadığı sürece sadece futbolcuyla bitmez ki bu. Sadece sahayla bitmez ki, yönetimle bitmez.
yönetimler.
Bunlar hepsi birlik beraber içerisinde yapmaları lazım.
Evet.
Covid Antep Spor taraftarıyım. İstiyoruz ki biz Maraşspor'u birincilikte görmek. Bunun için de ne yapmak lazım? Alt yatırım yapmak lazım. Futbolcu yetiştirmek lazım. Satın almakla bu iş çözülmez. Tamam mı? Maraş halkının Maraşspor'a destek olması lazım. Özellikle de işveren kesiminin. İşveren kesimi başkanımıza yardımcı olursa, tamam mı? Maraşspor daha iyi yerlerde görürüz. Önemli olan Maraşspor Bir ilin temsilcisidir. O temsilciyi de Maraşspor yarın güçlü bir yere gelirse tamam mı? Türkiye'nin her tarafında Maraş'ın reklamı olur. Artı Avrupa'da Maraş'ın reklamı olur. Yeni devamlı iyi olur. Nasıl iyi olur? Hem seyirci bakımından iyi olur, hem futbolcu bakımından olur, hem de şehrimizin bir reklamı olur.
Yapılır mı bu proje?
Olur. Rabbim nasip ederse her şey olur.
Bu yıkılan sizler de daha iyi bilirsiniz. Hanifi Mahçiçek Stadyumu'nun sağlam olduğu söylentisi vardı. Bu konuda ne dersiniz?
Şimdi ne kadar sağlam olursa olsun şehir merkezinde kalmıştır. Bir stat şehir merkezinde olmaz. Devamlı şehrin dışında olur. Başkanımızı bu konuda destekliyoruz. Saygılarımızı, hürmetimizi iletiyoruz. Size de hayırlı yayınlar diliyoruz.
Ablacığım ben 77'de Kahramanmaraş'ta oynadım. Atliklerde. Paramı ödemediler. Ayrılmak zorunda kaldım 77'de. Ev kiramı ödeyemedim. Bir. İkinci Antep'ten bir futbolcu getirdim Kahramanmaraş'a. Arkadaşım futbolcu. Bunu yönetim, Kahramanmaraş yönetimi ne ev kirasını ödedi, ne çocuğun parasını ödediler. Çocuk geldi bana anlattı. Arkadaşım, futbolcu arkadaşım. Antep'e geri gönderdim çocuğu. Yazık değil mi? Bunu konuşmamız lazım. Gelelim yöneticilere. Parayı alıyorlar. Futbolcuların ne kirasını veriyorlar, ne parasını ödeme var şu anda Maraş atliklere. Ben de Maraş deplasmanlarına gittim, gördüm. Alıyorlar, parayı yiyorlar. Kesinlikle doğru. Ödeme yok Maraş'ta şu anda. Özellikle çağırın Kahramanmaraş'ın iş adamlarına diyorum ki Maraş Spor'a yardımcı olak.
Evvel taraftarı her maça giderdim. Şu an ilgilenen olmadığı için, sahipsiz olduğu için bıraktık.
Şu an maça gidebileceğiniz bir stadyum var mı?
Yok şu an işte. Nerede oynadığını bile bilmiyor. Osmaniye'de oynayacağını söylediler en son. Öyle kaldı.
Hanifi Mahçiçek Stadyumu yıkıldı biliyorsunuz. Sağlam olduğu söylentisi de vardı. Ve Büyükşehir Belediyesi yeni bir stat projesi var diyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda, var mıdır?
Evet. Zannetmiyorum. Maç yaptırdı bir kere stadı, iki stad. Ondan sonra bir hizmet almadı. Maçtan sonra Maraşspor bir şey görmedi. Benim taraftar olarak görüşüm.
Hanifi Mahçiçek Stadyumu niye yıkıldı sizce?
Rant içindir. Her yere yıktılar orada. Halı yıktılar. Rant. Ucube bir yer yaptılar. Aha özel idareye yıktılar. Aha. Bu böyle yani yap yık. Başka bir şey yok. Hizmet yok. Maalesef. Portatifse önümüz seçim bitirirler. Yoksa zor. Yoksa bir öbür seçime.
O da seçim olduğu için mi?
Tabii seçim yatırımıdır. Yine kalır orada, o da harabe olarak kalır seçimden sonra.
Kahramanmaraşspor bu gidişle 2. lige, 1. lige çıkar mı?
Yok, sahipsiz olmadan çıkmaz.
Niye sahip çıkmıyorlar Kahramanmaraşspor'a? Kahramanmaraş halkı bunu hak etmiyor mu?
Büyüklerimiz el atmıyor bu konuya. Daha evvel Serdar Bilgili vardı benim azılı taraftar olduğumda. O zaman Beşiktaş'tan altyapıdan oyuncu gönderdi. Güzel top oynuyorlardı. Üstlüklere doğru çıktılar. Nasıl Beşiktaş'ı bıraktı? Buradan da elini çekti. Vermediler yani. Daha önce istedi Bilgili. Ne o sahibi fabrikasının adına, şirketine istedi. Vermediler.
Amigoların eline kaldı şu an.
Sizce Maraşspor ne durumda şu an?
Maraşspor'u biraz Maraşspor'a dikkat etmesi lazım memleketimizin büyükleri, siyasilerimiz. Yani şöyle bir gazeteye, mustiye bakınca utanıyorum ben yani bir Maraşlı olarak, Kahramanmaraşlı olarak. Yani bütün belediyeler, yok Erzurum Büyükşehir Belediyesi, yok Ümraniye Büyükşehir Belediyesi, yok bilmem nere Büyükşehir Belediyesi. Bizim Maraş'ın belediyesi Hayrettin Bey buna biraz dikkat etmesi lazım. Bilhassa Hanifi abiden rica edeyim yani. Hanifi Mahçiçek'ten. Daha önce Maraşspor yöneticiliği yapmıştır Hanifi abi. Bu işe el atması lazım. Ya bir koskocaman bir Kahramanmaraş şehrinin böyle bir üçüncü liglerde bir tane şehir var mı orada ya? 150 tane, 140 tane üçüncü ligde takım var. Bir tanesi var mı şehir takımı? Burası bir Kahramanmaraş. Türkiye ekonomisinin ilk onuna giren bir memleket ya. Nereye geçsek yani şey oluyor ki ya, mahcup duruma düşüyoruz. Bu kadar olmaz mı yani? Bu Mehmet Ceyhan mı, Ahmet Ceyhan mı neyse. O Fatih Ceyhan mı?
Fatih Ceyhan.
O çocuk da bugüne kadar bu işi yürüttü sağ olsun. Onun da artık bırakıp bunun birilerine teslim edip buna bir şey etmesi lazım. Ya 40 sene evvel bundan çok Maraşspor'a sahip çıkıyorlardı. Herkes gider uzaya, biz giderik tersine mersine. Olmaz mı böyle yani? Şuna bak, 3. lig ne demek ya? Eskinin bal ligi. Yani 3. lig, eskinin 3. ligi değil bu lig. Eskinin 4. ligi. Buna dikkat etmeleri lazım yani. Vatandaş hiç olmazsa bir futbolla mutlu oluyordu. Futbolu unutturdular Maraş'ta. Sağ olsun.
Hanifi Mahçiçek Stadyumu niye yıkıldı sizce?
Dikkat etmeli.
Sağlam olduğunu da söylüyorlar oranın.
Sağlam olduğunu söylüyor. Belki de Hanifi abiye şey olarak mı yıktılar? Bunu adını kaldırak buradan diye bilmiyorum yani. Olabilir mi olamaz mı? Böyle bir düşünce vatandaş söylüyor yani. Ama ne için bilmeyeyim yani. Sağlam çürük olduğunda daha oraya yapılalı 15 senem oldu. 20 senem oldu. Hanifi Bey'in belediye başkanı da yaptırdı. Allah ondan razı olsun. Hanifi Bey'den yani her tarafa koştu adamcağız. Bizim belediye başkanlarımız. Ama biraz bugünlerde biraz Maraş'ı boş verdiler. O da çok yanlış.
AK Parti'nin kalesi Kahramanmaraş.
Çok büyük yanlış. Tabii burada çok yanlış. Çok yanlış, çok yanlış. Bu ne ya? Önümüzde seçim var. Maraşspor 3. ligde. Selamun aleyküm. Hiç olacak iş değil bu.
Maraşspor'un durumu şu anda çok kötü. Olması gerektiği yerde değil. Herkesin takımları Süper Lig'de. Yani en basiti. Yani Malatyaspor. Yani geçtiğimiz yıl küme düştü. O ana kadar yani bizden çok da büyük olduklarını zannetmiyorum. Bundan sonraki süreçlerde daha iyi olmasını düşünüyorum. Yani ne diyeyim başka?
Biliyorsunuz stadyum sorunu var şu an.
Valla onu artık Sayın Cumhurbaşkanımızın halletmesi lazım. Tüm şehirlere birer tane stad yaptı ama Maraş'ta yok maalesef.
Büyükşehir Belediyesi yeni bir stat projesi var diyor sürekli. Sizce böyle bir proje var mıdır?
Valla ben Cumhurbaşkanımız el atmadıktan sonra olacağını düşünmüyorum.
Hanifi Mahçiçek Stadyumu da yıkıldı, sağlam diye söylenti vardı. Sizce yıkılmalı mıydı?
Bence yıkılmalı. Buraya Kahramanmaraş'a, yani Maraş'a güzel bir böyle hani diğer şehirlerde olduğu gibi. Yani bakıyorsun Antep'te 27 bin kişilik, işte Konya'da 42 bin kişilik, Maraş'ta da 46 bin kişilik bir stad olabilir. Niye olmasın ki? Kahramanmaraş her şeyi hak ediyor.
12 Şubat'a portatif stadyum yapılıyor. Bir de aralığın başında bitecek diyorlar. 20 milyon da yatırım var. Biter mi?
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum ablam ben. Yani kesinlikle zannetmiyorum. Buraya yani Sayın Cumhurbaşkanımız el atmadıktan sonra büyük bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Olsa da çok uzun vadede çok böyle hani kalıcı bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani demek istediğim bu. Sayın Cumhurbaşkanımız el atarsa çok güzel bir stad olabilir. Yoksa
Niye özen gösterilmiyor Kahramanmaraş'a?
onu nasıl diyeyim <laughs> bilmiyorum ama ya öyle tabii.
Stadyum kalbi biliyorsunuz Kahramanmaraş.
Yani futbol takımı, stadyum, her şey bunlar o en önce olması gereken şeyler ama maalesef her şeyde olduğu gibi burada da biraz gerideyiz.
Vallahi Maraş Spor çok kötü durumda. Kötü durumda yani.
Stadyum meselesi var biliyorsunuz çözülmeyen.
Evet, evet. O da çözülmedi. Çok kötü durumda yani. Ya
Bu Hanifi Mahçiçek Stadyumu yıkıldı.
evet.
Sağlam olduğu söylentisi var vatandaşlar arasında. Sizce yıkılmalı mıydı?
Yıkılmalı, yıkılmalı. Daha iyi bir yerden her yeri görüyoruz biz. Herkesin büyük statları var, güzel yerler var. Ama bizim Maraş'a gelince bir şey yok.
Orası yıkıldı. Daha iyi bir yer yapılacak mı? Büyükşehir Belediyesi proje var diyor.
Yapılsın,
Ama yapacak mı?
yapılsın istiyoruz yani. Geç bile kalınmış yani.
Yaparlar mı sizce yakın zamanda?
Vallahi yani bunca şeye rağmen yapılmalı yani. Bir an önce yapılmalı yani.
Kahramanmaraşspor 2. lige, 1. lige çıkabilir mi?
Yani istiyoruz, en büyük idealimiz o yani. İstiyoruz ama işte arkasında durmak lazım yani.
Ne olacak peki bu şekilde?
Vallahi işte bunu artık büyüklere sormak lazım. Yani.
Neden Kahramanmaraşspor'a sahip çıkılmadı Kahramanmaraş'ta?
Yani bizim Maraş'ın zenginleri biraz spora şey yani. Hani uzaklar yani. Ama bir Antep öyle değil yani.
Çıkarsa vatandaş sahip çıkarsa bir şey olur diyorsunuz.
He, inşallah vatandaş sahip çıkar yani. Ya zaten vatandaş olarak arkasındayız yani Maraş Spor'un.
Maraş Spor'u bitirdiler ya. Hiç böyle bakım olmadığı için, zenginlerimiz bakmadığı için statları da yıkınca ne Maraş Spor kaldı ne bir şey kaldı ya. Yani Maraş Spor'un kalkınması şehrimiz için de önemli bir şey. Esnafımız için, vatandaşımız için de önemli bir şey ama Maraş Spor'a gereken destek verilmedi, bakılmadı.
Yok oldu gitti.
Büyükşehir Belediyesi yeni stat projesi var diyor sürekli. Sizce böyle bir proje var mı, yapılır mı, ne zaman biter olsa dahi?
Vallahi olsa dahi sürekli bir proje var, sürekli bir şey var da bir icraat yok. Bir görünürde bir şey yok. Şimdi 12 Şubat'ı yıktılar, oraya tekrar bir şeyler yapıyorlar. Mahçeye yıkmışlar.
Portatif stadyum yapıyorlar oraya da, o da aralığın başında bitecek diyorlar. Yetişir mi sizce?
Aralığın başı imkansız ya. Bu hani yapboz değil ki getirip takasın. Sanmam yani ya. Yani böyle böyle hep bir elden Maraşspor'u bitirdiler yani.
Takım memleketimizin takımı. Canımız, ciğerimiz. Ama bu takıma bu baştaki başkan abilerimiz, başkanlarımız takımı takım gibi yönetmiyorlar. Kendi şirket takımı gibi yönetiyorlar. Kimseyi adam yerine koymuyorlar. Vatandaş bu memleketin takımı bizim takımımız. Ama kimseyi adam yerine koymuyorlar ki ne? Hep bana, hep bana, hep bana diyorlar abla.
Niye bu şekilde oluyor? Niye böyle diyorlar?
Bu Maraşspor halkın takımı olacak. Şirket takımı ise kendi takımını kendi yönetecek, kimseden para istemeyecek. Yoksa bırakacak memleketimize, herkes bu takıma sahip çıkar. Biz sabah ezanından maçlara giderdik. 4 saat öncesinden kuyruğa girerdik. Stada girek diye o da 4 saat beklerdik. Şimdi içimizden maça gitmek gelmiyor abla.
Stadyum sorunu da var biliyorsunuz.
O en büyük sorun. Neden sorun? Büyüklerimiz de benim gibi düşünüyor. Milletvekillerimiz de benim gibi düşünüyor. Bu memleketin takımı ise memleketin insanlara yönetecek. Tek adam yönettiği zaman şirket oluyor kendi takımı. Kimseyi konuşturmuyor. Kimseyi söz sahibi etmiyor. Ben söz sahibi değilsem ben nereye gideyim ablara ya?
Büyükşehir Belediyesi yeni stat projesi var diyor sürekli. Böyle bir proje var mı sizce?
Var ablacığım.
Ne zaman olacak bu proje?
O şimdi projeler çiziliyor. Tabii devlet işleri yavaş yürür. Birden yürümez. İnşallah büyük şehrimiz de bu konuda bir hazırlık yapıyor. Memleketin takımı olarak biz her zaman büyük şehrimizi destekliyoruz. Sayın Başkanımıza da saygı duyuyoruz bu işten dolayı. Kümbet Spor Başkanıyım. Belediye Başkanımıza da saygı duyuyorum. Büyük Başkanımıza.
Sizce Kahramanmaraş Spor bu süreçte 2.
Beni duysun oradan.
lige, 1. lige çıkabilir mi?
Çıkması için birlik beraberlik olması gerek abla. Memleketi insanlar memleketliğe bırakacak. Yoksa çıkamaz.
Bırakırlar mı?
He?
Bırakırlar mı vatandaşlar?
Onu bilmiyorum abla. Ben federasyonun yönetimindeyim. İkinci başkanım. Ben şimdi çok konuşamam. Beni dile düşürürler. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun ikinci başkanıyım. Sporun içindeyim. Çok fazla taş atarsan bana kafamı yararlar.
Çok soru sormayayım mı?
Ha, iki. Gelelim şimdi amatöre. Eğer Kahramanmaraş'ta Kahramanmaraş'ın çocuklarına sahip çıkmayı istiyor ise amatör takımlara gelecek. Amatör takımlardan diyecek ki ne? Maraş sporumuza her sene bir tane iki tane topçu verin diyecek. Amatör takımların başkanlarına, idarecilerine diyecek. Bu çocuğun masrafları ne kadar? 50, 100, 200, 300, 500. Takımlara gelecek, takımlara destek çıkacak. Amatör mahalli takımlara destek çıkacak. Topçusunu almayacak. Topçusunu alırken de parayla alacak. Oğlum ilişiğini getir bana getir demeyecek. Kulüp başkanının yanına varacak. Bu topçu bana gerek diyecek. Gelecek, parasını ödeyecek, dışarıdaki adamlardan bir sürü parayı veriyor. Maraş çocuklarımıza niye para vermiyor bu adam? Maraş çocuklarımız köle mi kendinin yanında?
Gençlerin önü kapatılıyor bu şekilde futbol açısından.
Kapatıyor işte. Gelen topçu 30 tane topçu geldi. 25 tanesi dışarıdan geldi abla. 10 tane Maraş'ın topçusu yok orada. Maraş çocuklarına önünü açmak için orada bir basamaktır. Bu çocuk da iştahlanacak. Mahalli takımlara, kulüplere gelecek. Şu topçuyu her maçta izleyecekler kendiler. Amatör takımları izlesinler. Topçuları izlesinler. Topçuları alsınlar. Amatör takımlara destek çıksınlar. Yaşamak için futbolun kuralı, futbolun temeli amatör takımdır abla. Amatöre bakmadığı sürece kendindeki yağsı bir olmaz.
Çok güzel anlattınız. Bunu sizin dediğiniz şekilde yaparlar mı? İcraat olur mu icraat?
İnşallah icraat olması için en son benim dediğim gibi takım memleketin takımı olacak abla. Herkes sahip çıkacak.
Sahip çıkmıyorlar mı?
Sen şirketsin.
Vatandaşların şu an kalbi yaralı Maraşspor'dan dolayı.
Evet.
Vatandaş ne yapabilir?
Vatandaş toplanacak. Başkana diyecek ki ne? Bu takım bizim takımımız diyecek. Tamam da bizim payımız var. Herkesin payını Maraş'a dağıtacak.
Başkan niye düşünmüyor, öncelik tutmuyor Kahramanmaraşspor'u? Sonuçta stadyum sorunu var.
Zaten başkan, belediye başkanı trilyon verdi kendine. Aldığı parayı yediler hep.
Bu 12 Şubat'a biliyorsunuz portatif stadyum yapılıyor. 20 milyon ödenmiş.
Yapılıyor.
Aralığın başında da bitecekmiş. Yetişir mi sizce? Daha temeli yapılıyor.
2 maç, 3 maça kadar yetişirik dediler.
Hı hı.
Yani bir ay kalmaz dediler, yetiştiririk dediler. İnşallah yetişir. Paraları hazır, federasyondan çıktı parası.
Hı hı.
Sağ olsun vekilimize, Celalettin Bey'e. Memlekette bir tane vekilimiz var, Celalettin Bey. Elimi de kaldırayım, oraya göndereyim Celalettin Bey'e. Ali Öztürk Bey de memleket kanlısı. Onu da çağırmaları gerek. Ali Bey, senin bir isteğin var mı? Senin bir isteğin var mı? Ali Bey'i de hiç konuşturmuyorlar. Konuşturun Ali Bey'i.
Ne düşünüyorsunuz Ali Öztunç hakkında? Memnun ediyor mu sizi?
Memleket aşıklısı.
Hı hı.
Siyasi yönü ne olursa olsun memleket aşıklısına hayranık biz.